Buenos días a todos. Ahora yo me voy a explicar a ustedes cómo es que yo aprendí español después de yo he aprendido portugués. Bonjour à tous. Encore je vais vous expliquer comment j'ai appris français après j'ai appris portugués. Merhaba, ben çevirmen İbrahim Aybek. Ee, Portekizce öğrenen arkadaşların sıklıkla bir sorduğu soru var. Ee, Portekizce öğrensem hemen İspanyolca da öğrenir miyim? Fransızca da öğrenir miyim? Ee, bir anda işte birkaç dil bilen birisi haline gelir miyim otomatikman? Bunu soruyorlar. Bu soruya kendi tecrübeme göre cevap vermeye çalışacağım. Ee, bu sorunun cevabı hem evet hem hayır. Ee, nasıl oluyor bu? Ben Portekizce biliyorum ve şu anda akıcı bir şekilde İspanyolca da konuşabiliyorum. Hatta İspanyolcadan kitap tercümesi de yaptım Türkçe'ye. Fransızca da konuşabiliyorum. İspanyolca kadar akıcı olmasa da bir Fransızla başka herhangi bir dile ihtiyaç duymadan anlaşabiliyorum. Peki bu aşamaya nasıl geldim? Onu anlatmak istiyorum size. Ee, Portekizce öğrendikten sonra, Portekizcemi belirli bir düzeye getirdikten sonra e, İspanyolca film izlemeye başladım, dizi izlemeye başladım. Bunu da nasıl yaptım? Ee, İspanyolca film ve dizileri e, İspanyolca altyazıyla açtım ve İspanyolca dublajla açtım. Yani hem dublajı İspanyolca hem de e, altyazısı İspanyolca ve özellikle de daha önceden bildiğim filmleri seçtim. Dolayısıyla e, ne olmuş oldu? Diyaloglarını zaten bildiğim bir filmde ne konuşulduğunu aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuz o sahnede ve konuşulan e, konuş, konuşmaları e, Portekizce'de gramatik açıdan benzetim yoluyla ilişki kurarak İspanyolcayı biraz anlar hale geldim. İspanya'ya gittim birkaç kere. E, Kolombiya'ya gittim. Buralarda dolaştım. Ve bir süre sonra pratik imkanı da buldum. Pratik yapmaya başladıktan sonra dilim çözüldü. Daha sonra İspanyolca yazılı kaynakları inceledim. Hiç İspanyolca kursuna gitmedim ama uğraştım. Yani şöyle söyleyeyim size. Ya bunun, bunun için özel bir çaba sarf ettim. Şimdi şöyle düşünün mantıken. Eğer e, Portekizce bilen herkes otomatikman İspanyolca öğrenebiliyor olsaydı e, Portekiz'deki herkes İspanyolca bilirdi, değil mi? Öyle bir şey yok. E, yani burada Portekizliler İspanyollarla her zaman anlaşamıyorlar. E, hatta İspanyolca kursları var Lizbon'da. O zaman bu kurslara kim gidecekti? Eğer herkes İspanyolca biliyor olsaydı. Böyle bir şey yok. Zeki insanlar bazen bu geçişi yapabiliyor. Ama bu her zaman mümkün olmuyor. İspanyolca bilmeyen veya anlamayan milyonlarca Portekizli veya Brezilyalı var.
Ama biraz çaba sarf ederek bunu sağlayabilirsiniz diyorum. Fransızcaya geçecek olursak, e, Fransızca biraz daha farklı. İspanyolca ve Portekizce biraz daha benzer. Fransızca biraz daha farklı. Ama eğer e, sizde biraz böyle etimoloji merakınız varsa, kelimeleri tanıyabilirseniz aslında birçok kelimenin aynı kökten geldiğini ve belirli dönüşümler geçirerek farklılaştığını anlayabiliyorsunuz. E, Fransızca kursu, ben Fransızcayı kursa giderek öğrendim. İspanyolca gibi değil. E, ne yaptım? Fransız Kültür Merkezi'nin kurslarına gittim Türkiye'de. E, orada tabii ki diğer klasik öğrenciler gibi olmadı benim sürecim. E, bana seviye tespit sınavı yaptılar. Öncelikle onu söyleyeyim. Direkt sıfırdan başlatmak istemediler. Seviye tespit sınavı yaptılar. Seviye tespit sınavında full çıktı. Daha hiç <laughs> Fransızca eğitimi almadan e, seviye tespit sınavında e, bütün soruları doğru yaptım. Sonra bana hocamız dedi ki bunu nasıl başardın? Yani sen Fransızca biliyorsun dedi. Ben dedim ki hayır, ben Fransızca bilmiyorum. Hiçbir şekilde eğitimini de almadım. O zaman bunu nasıl başardın dedi. Dedim hocam yani bu konuların hepsi Portekizce'de de var, benziyor. Ee, ne yapacağız o zaman dedi hoca. Ben dedim ki hocam beni sıfırdan alın siz kursa. Ee, ben bir şekilde e, adapte olmaya çalışacağım diğer öğrencilere ve bu şekilde e, öğrenmeye çalışacağım dedim. Tamam dediler. A bir nokta bir kursuna girdim. Ama sonra A bir nokta ikiye geçmeyip A bir nokta üçe atladım. Sonra gene böyle atlayarak gittim. Sürekli atlayarak gittim. Ve e, normalde insanların iki buçuk senede bitirdikleri B bir seviyesindeki kursu ben beş ayda bitirerek beş ay içerisinde Fransızca'da öğrendim. Şu anda Fransızca çok rahat okuyabiliyorum. Okuduğumda herhangi bir sorun yaşamıyorum. Konuşmada da öyle hani süper e, fluent, e, akıcı bir konuşma dilim yok. Fakat e, Fransızca'da da temel iletişim sağlayabiliyorum. Fransızca konuşulan bir ülkeye gitsem hani bir iki ay içerisinde o akıcılığı da kazanacağıma inanıyorum. Ee, özetle Portekizce öğrenirseniz tabii ki de poliglot haline gelebilirsiniz kısa bir süre içerisinde. Fakat bunun otomatikman olacağını düşünmemeniz gerekiyor. Dil öğretimi her zaman emek isteyen bir süreçtir. Bu gereken emeği gösterdiğinizde siz de Portekizcenizin yanına kısa süre içerisinde İspanyolca ve e, Fransızcayı ekleyebilirsiniz diyorum. E, bununla ilgili başka merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Cevap vermeye çalışacağım. İyi günler.